Kovalar, yükselen burcu kova olan sevgili dostlar. Evet, Mayıs ayına giriyoruz ve son zamanların en cömert ayındayız. O kadar cömert ki bizi ilahi olarak koruyacak, destek verecek, şans verecek, konforu, güzelliği, huzuru, oh diyeceğimiz güzel, şaşıracağımız olayları hepsini verecek. Şimdi sevgili kovalar, 1 Mayıs itibariyle Mars Koç burcuna geçer ve sizin insanlarla olan, çevrenizdeki olan insanlarla olan diyaloglarınız çok daha verimli çalışmaya başlayacak. Çünkü Mars 1 Mayıs itibariyle Koç'a geçer ve tutulmaların olduğu aksa çalışır. Devir teslim, satış, taşınmaz mülklerin alım satımı, araçlarla ilgili konular. Bilhassa da eğitimle ilgili konular. İşte uzak bir yerden bir haber bekliyorsundur, bir ticari konu ki ticaret kesinlikle çok önemli. Tüm dijital platformlar, elektronikle ilgili konular ve biraz teknolojiyle ilgileniyorsanız burada hızlı hızlı gelişmeler, yeni bir şey açmak, yeni bir platform başlatmak önemli ölçüde sizin için çok değerli olacak. Bu fırsatları zaten geldiğinde göreceksiniz. Ve 8 Mayıs itibariyle de yeni başlangıçlar yapmak için gökyüzü bize sinyaller verecek. Yeni şeyler başlatıyoruz. Şimdi bazı kovalar iki arada kalmış durumda bir şeyleri düzeltmeye çalıştılar. Taşınmayla ilgili, yer değişiklikleri ilgili durumları oldu bazı kovaların. Şimdi burada yeni bir ay başlıyor. Evinde, yaşam yerinde, belki bazıları iş yerlerinde bir yeniliğe adım atacaklar. İşten ayrılmış bir mesela kova olabilirsiniz. Yeni bir sistem kurabilirsiniz. Evden çalışmaya başlarsınız. Evinizde yenilikler yapabilirsiniz. Evinize birileri dahil olabilir, birileri ayrılabilir. Çünkü burada yenilikler var. Yeni bir şeyler geliyor. Çok da sürpriz olacak. Bilhassa 13 Mayıs çok sürpriz bir zaman dilimi. Burada Uranüsyen etkileri olacak. Çok ani gelişmeler olabilir. Aniden bir yere gitmek, aniden yaşam yeri, kökleri, belki ebeveynleri olanların bazıları böyle yaşantılarında yenilikler yaşayabilir. Sürpriz olacak bunlar. Bakın bu sürprizler birçoğumuz için aslında güzel olacak. Çünkü 17'si, 17 ve 20 aslında daha çok Mayıs tarihleri gerçekten güzel. Çünkü Venüs burada evinde konforu, huzuru bulursun. Aradığın rahatlığı bulursun. Aklındaki soru işaretleri bir nebze olsa azalır. Çok daha kararlı olacaksınız. Çünkü Mars'ın desteğini bir sekstil açı alıyorsunuz Mars'tan. Mars güç verdiği zaman kişi hayatı realite olarak böyle daha kararlı adımlar atar. Sabit grup burçlar burada yavaş davranır ya biraz. İşte Mars bu ay aslında hepimize burada bir hız katacak.
Dediğim gibi 8 Mayıs itibariyle böyle yenilikleri göğüslüyorsunuz. 17-20 Mayıs'ta sürpriz gelişmeler olacak efendim ve 20 Mayıs itibariyle enerjimiz de değişiyor, gündemlerimiz de değişiyor. Mesela kovalara çok iyi gelecek bir 20 Mayıs sonrası. Çünkü Güneş İkizler Burcu'na geçiyor ve artık biraz daha böyle neşe, biraz keyif, eğlence katmaya başlayacaklar kova burçları hayatlarına. Ve burada gelişmeleri işte belki bazıları çocuklarıyla, bazıları ilişkileriyle, aşk hayatı bakın çok önemli olacak bu arada yine kova burçları için. Sürpriz gelişmelerle. Hatta 26 Mayıs itibariyle Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek ve bu alana geçecek. Yıl boyunca 2025 Mayıs'a kadar burada kalacağı için birçok kovanın, çünkü hava elementinde güçlü ve olumlu destek alıyorsunuz. Sizin yaşamınızda çok daha kolay ilerlemenizi sağlayacak şans ve fırsatlar getirecek. Yatırımlar mesela burada tabii hemen aklımıza geliyor. Özellikle kovaların, yükselen burcu kovaların mesela Nisan ayında işte Satürn, Mars gibi gezegenlerin Neptün'le kavuşması mesela özellikle biraz maddi konularda, hani parasal konularda belki biraz negatife düşürmüş olabilir. Bazı işleri yavaşlamış olabilir. Finansal konularda kararsızlıklar getirmiş olabilir. İşte 20 Mayıs sonrası buraları da güzelleştiriyor ama aslında burası 1 Mayıs itibariyle iyileşmeye başlıyor. Çünkü Mars oradan ayrılıyor artık. Ve devam ediyoruz efendim. 20 Mayıs itibariyle evet böyle güzellikler oluyor. 26 Mayıs buraya Jüpiter geliyor. Şans ve fırsatlarıyla geliyor. Birçok kovanın ya çocuğu olur, ya çocuklarından çok sevinir. Problemli bir şeyler varsa onları düzeltmek, onların yoluna girmesi adına çok daha rahat bir süreç yaşar. Hani kendinde olmasa bile çocukların hayatlarında çok iyi gelişmeler görür. İşte çocuğu olmayanlara çocuk getirebilir. İlişkilere geldik. Burada özellikle 20 Mayıs 20 Haziran arası aslında kovaların aşk hayatı çok çok güçlü olacak. Yeni şeyler başlıyor. Önceden başlayanlar tekrar hayata girer, sanki böyle bir daha böyle bir girer, işte kendini gösterir, çıkar falan, sonra yenileri gelir, yeni ilişkilere doğru gider. Bazı ilişkisi olan, işte aşk hayatı olan kovalar da efendim belki de ilişkilerini biraz daha ciddi bir düzeye de taşıyabilirler. Bunu da söyleyebiliriz. Yatırımlar kısmına ben geri dönmek istiyorum. Bu alanda da çok fırsat bulacaksınız gerçekten. Doğum haritanıza bir bakın.
Bir ticaretle uğraşıyor, finansla ilgileniyor, belki borsa ile ilgileniyor, kazançlarını oradan yönetiyor ki birçok insan şu an öyle yapıyor tabii. Yatırımlar, hisse senetleri, fonlar vesaire. Bu alanda da çok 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 sürprizler var. Haberiniz olsun efendim. Ve devam ediyorum. Bakın 23 Mayıs ne oluyormuş biliyor musunuz? Artık bu dediğim yerler daha da aktif ve 23 Mayıs'tan itibaren enerjimiz şeye de dönüyor. Özellikle kovaların sosyal platformlara dönüyor. İşte eş, dost, arkadaşlar, toplantılar, davetler, grup çalışmaları, birlikte bir şeyleri üretmek, aynı şeyden keyif aldığınız insanlarla bir araya gelmek 23 Mayıs itibariyle daha daha böyle gündeminizde olacak. Burada yeni tanışmalar falan da olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Yeni ekipler, işte bir şeye başlarsın, bir kursa gidersin vesaire ki bu sene zaten, ya bu ay işte kursmuş, eğitimmiş, bunlara da çok başlayacak kova burçları. Bunlar sosyal yaşantılarını etkileyecek tabii. Oraları güçlendiriyor açıkçası. Ve efendim Mayıs ayı boyunca da tüm burçlar olduğu gibi siz de güzel etkiler alıyorsunuz ve mesela şunu söyleyebilirim. Burada başka temel yapı taşı olarak nasıl etki alıyorsunuz? Finans konusunda iyi destekler alıyorsunuz. Zorluklar belki orada birazcık daha kolay çözülmeye başlayacak. Çünkü Merkür Retrosu yok artık. Ve diğer yandan da biraz iç huzurunuzun yerine geldiğini görüyorum sevgili kovalar. Harika bir Mayıs diliyorum. Hepimize değerini, kıymetini bilelim diyorum. Hoşça kalın.